Seyyidül Kevneyn, Resulü Sekaleyn, İmamül Harameyn, Ceddül Hasaneynil Ahsaneyn, Ani bihi Muhammed Mustafa salavat. Ol menba-i bağı belagat ve olan dalibi gülzar fesahat ve ol mahdeni fazlu saadat, ani bihi Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Mahtelefel melevan ve teâkabel asaran ve kerrel cedidan ve istakbelel ferkadan ve bellel ruhahu ve ervâha ehli beyti. Minnet tahiyyete ve selâmü ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesiren kesiren. Mevla-i Zülcelal, Kerim-i Müteal, Teala ve Tekaddes Hazretleri mübarek Ramazan gecesi Rıza-i Şerifini kazanmak kastına mukarin okumuş olduğumuz salavat-ı şerifeleri cümlemizden kabul eyleye. Okumuş olduğumuz salavat-ı şerifelerin sevabına bizleri nail eyleye. Ve okumuş olduğumuz salavat-ı şerifeler hürmetine sevgili Habibini bizlere şefaatçi eyleye. Ve netice okumuş olduğumuz salavat-ı şerifeler hürmetine sevgili Peygamberimizin gösterdiği doğru, nurlu Kur'an-ı Azimüşşan yolundan bizleri ayırmaya. Amin ya Rabbel Alemin. Pek aziz ve çok kıymetli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, azize hanımlar, dersimizi canı kulaktan dinleyelim. Hem dinleyelim hem de dinlediklerimizle amel eyleyelim. Günlerden beri söz verdiğim dersimizi Büyük Allah'ımızın izniyle bugün sizlerin ittilaına, bilgisine arz ediyoruz. Daha şimdiden Rabbim dinleyip, öğrenip mucibiyle ameller eylemeyi cümlemize mukadder eylesin. Dinlemeyip, öğrenmeyip veyahut dinleyip, öğrenip de arka tarafına atanlardan eylemesin.
Dersimizin mevzunu biliyorsunuz. Akıl nedir? Bacım, akıllı öğreneceksin şimdi. Biraz konuşmayı bırak. Biraz sonra öğreneceksin ki camide konuşmak akılsızlık olur. Biraz sonra pişman olacaksın. Akıllılar camide konuşmazlar hiç. Ruviye an Ömer. Evet. Ravi hadisi öğreniyoruz. Ruviye an Amr ibn Kâb ve Ebu Hureyre radıyallahu anhuma. Bu hadisi bir ravi rivayet etmiyor. İki ravi rivayet ediyor. Biri Kâb'ın oğlu Amr, biri de Ebu Hureyre radıyallahu anhuma. Rabbim ikisinden de razı olsun. Amin. Dehala, bu iki sahabi girdiler. Nereye girdiler? Alen Nebi aleyhissalatu vesselamu. Sevgili Peygamberimizin bulunduğu yere bu iki büyük sahabe giriyorlar. Fegala, girer girmez diyorlar ki bunun ikisi birden, Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, peygamberi, men alemün nas, insanların en bilgin olanları kimdir? Sual çok güzel. İnsanların en bilgin olanları kimdir? Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, iki cihanın efendisi buyuruyorlar ki, el akilu, insanların en bilgini akıllı olanlarıdır buyuruyor. Bakalım öğrendi mi cemaatimiz? İnsanların en bilgini kimmiş efendiler? Akıllı olanları maşallah. Kim söyledi? Allah'ın Resulü. İnsanların en bilgini akıllı olan insan. Bacı biraz susalım. Bak kardeşler susuyorlar da siz niye susmasını bilemiyorsunuz bacı? Bak burada sizin iki misliniz, üç misliniz erkek kardeşlerim var. Hiçbirinde çıt var mı bak hele? Siz niye böyle hareketlisiniz? Ama siz ana karnında da hareketlisiniz. Efendiler, Tecrübeli insanlar ana karnındaki çocuğun erkek mi kadın mı olduğunu bilirler. Hocam sen de bilir miydin? Ben de bilirdim ya. Çünkü tecrübe ede ede biz de alıştık artık. on bir tane doğum olunca alıştık, iki, üçü, dördü, beşi bulunca. He. Kız çocuklar ananın karnında durmadan dans ederler. Depinir yatarlar yani. Oğlan çocuklar camuz malağı gibi yatarlar öyle. Bu böyledir işte. Bunu hanımlar da bildi de bak hele hocamız da bilirmiş dediler. Ya hocamız bu yaşa bu başa keyif için mi geldi? Hadi. Kusurunu da bakmamak lazım ama ana karnında da hareketlisiniz. Zararı yok. Ananın karnında hareketlisin, definin mefinin, camide tek definmen de. Nerede definirseniz de. Şu camiyi serbest bırakın. Şu vaaz nasihatımızı dinleyelim bak. İnsanların en bilgini kimdir ya Resulallah? Akıllı olanlardır dedi ki cihanın sarıları. Gala, iki sahabi suallarına devam ettiler. Men abidün nas, İnsanların Allah'a en çok ibadet edenleri kimdir? Gale el akıllı, akıllı olanlar dedi Peygamber. İnsanların en bilgini akıllı olan. İnsanların en abidi akıllı olan. Barikallah. Gala men efdalun nas. İnsanların arasında en üstün, en faziletli, en kerametli olan insan kimdir? Gale Resulullah el akıl. Akıllı ol. Efendiler bakın hele. Ne kadar güzel ders. Ne güzel şeyler öğrendiniz. Geldiğiniz gibi gitmeyeceksiniz camiden. Gelirken biraz daha az bilgili, giderken daha çok bilgili gideceksiniz inşallah. Bunun için din nasihattır diyorlar. Evet. Buraya gelmesen nereden öğreneceksin bunu? Hadi sen buraya gelirken öbürüye gitti kahvehanede. Kahvehanede mümkün mü bu bilgileri elde edinmek? Mümkün mü Allah Resulü'nün neler söylediğini dinlemek? Öyleyse kahvehaneyle cami kabili kıyas değildir efendim. Akıllı olan insanlar kahvehaneye gitmezler. Şimdi öğreneceksin akılın neler yaptığını. Peygamber Efendimiz'e iki sahabi sordu. İnsanların en bilgini nedir dediler. Kimdir dediler. Ne dedi Peygamberimiz cemaat-i Müslüman? Akıllı olan. İnsanların en abidi kimdir? Maşallah. İnsanların en üstünü kimdir? Akıllı olan. Aman öyleyse akıllı olalım efendim. Gelin ne yapalım yapalım da akıllı olalım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifine devam ediyorlar. لِكُلِّ şeyin aletun ve aletul mümini el aklu. Her şeyin bir aleti var. Doğru. Her şeyin bir aleti var. Kapıyı açan bir alet var. Ona anahtar diyorlar. O olmayınca kapı açılmaz. Evet. Müminin aleti de akıldır. Çok güzel. Ve likulli kavmin ra'in. Her kavmin, her toplumun bir çobanı var. Ve ra'il mümini el aklu. Müminin güdücüsü, idare edicisi de yine akıldır dedi Allah Resulü. Barekallah. Ve likulli kavmin gaye ve gayetul ibade el aklu. Her şeyde bir gaye var, maksat var. Evet. İnsanda, kulda gaye de akıldır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sayın Hocam, bir adam Kur'an'ın yanında e, yanında gezdirirse, gezdirirseniz e, e, ne olur? Ha, anlayamadım. Bakın, bir adam Kur'an'ın yanında ha, yerlenirse ne olur demiş bu kardeş. Bunu da isteyerek yaparsa ne olur? Terbiyesiz olur, terbiyesiz. Benim canım kardeşim, sualına cevap budur. Mesele bitmiştir efendim. Efendiler, Kur'an-ı Azimüşşan'ın yanında değil böyle kabahat işlemek, mevzumuzun da arasına girdi. Mümkün olduğu kadar suallarımızı erteleyelim de şu akıl meselesini halledelim. Osman oğullarının altı yüz küsür sene hükümdar olmalarının tek sebebi Osman Gazi denilen zat bir eve misafir oldu. Ev sahibi yatak yaptı, yatacak. Fakat yatacağı odada Kur'an-ı Kerim var idi. O gece sabaha kadar yatmadı. Hatta oturmadı da. Ev sahibi sebebini sorunca dedi, Kur'an-ı Azimüşşan olan yerde ayağımı uzatarak yatmaya Allah'tan utandım dedi. Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'a saygısından dolayı, Hazreti Kur'an'a gösterdiği saygıdan dolayı sülalesini altı yüz küsür sene hükümdar rütbesine erdirdi ve dünyayı titrettiler. Evet. Peki. Şimdi Kur'an'ımıza saygı gösteriyoruz. Böyle terbiye dışı hareketlerde bulunmuyoruz. Ona gereken Dersimize devam ediyoruz. Bakalım neler öğrendik? Yeni gelen kardeşlerimiz de duysunlar diye söylüyorum. İnsanların en bilgilileri kim? Akıllı olan. İnsanların en abid olanı kim? Akıllı. İnsanların en üstünü kim? Oo, bundan büyük derecem olur öyleyse. Öyleyse bundan büyük derecem olur. Ne yapalım yapalım da akıllı olalım. Akıl neye derler? İsmet Efendi, akıl neye derler benim akıllı oğlum? Yakaladı hocan seni. Talebe olmak kolay değil. Çünkü adamlara maşallah dedirdin, parmak ısırttın yani. Ben söyleyeyim, hocası söylesin. Daha bunlar nazik yavru daha, küçük talebe bunlar, öğrenecekler. Aklın Arapça bir kelime olduğunu unutmayalım. Akıl Arapçadır. Ama Türkler de bunun başka karşılığını bulamadığı için akıl derler. Aklın başka manası var mı Türkçe'de? He? Ecevit Efendi'ye sorsak aklın karşılığı nedir desek akıl diyecek. E, olağanık, osa, olasanık, dulasanık, bulasanık, e, ulusal düttürü nereden çıktı? Ayıp oluyor efendim. Dil değiştirmek çok ayıp şeydir yani. Akıl akıldır işte, bitti. Bunu değiştirmeye ne hakkın var? Muallim muallimdir. Bunu öğretmeni deyince sütün mü arttı sanki? Muallim deseydin elifi yanlış mı gelirdi? Madem ki muallimin adını öğretmen dedin, kalem de Arapça, onun da adını değiştir. Kitap da onun da adını değiştir. Ya. Cami de Arapça, bunun adını da değiştirsene haydi. Ne isten be birader, bırak milleti diliyle diniyle beraber yaşasın. Dilinden ayırmaya çalış, dininden ayırmaya çalış. Nereye kadar gideceksin? Bunları bırak, bırak. Milletin diliyle diniyle uğraşma da aklını başına al. Akıl Arapça bir kelimedir. Türkçe manası men eden, yasaklayan bir kuvvet, bir güç, bir mevhibe-i Rabbani. Aklın karşılığı men eden şey. Men yasaklama manası.
Neden men eden şey? Akıl insanı neden men edecek? Şimdi akıllı öğren. Evet Müslüman kardeşim. An Ayşe'te radıyallahu teala anha galet el aklu aşeretu ecza hamsetun minha zahiretun ve hamsetun minha batın. Ümmül müminin olan, bütün Müslümanların annesi bulunan o sevgili annemiz Ayşe annemiz, akıl diyor on parçadan müteşekkil. Bunun beşi zahiridir, görünür. Beşi ise batınidir, görünmez diyor. Bu on parça birleşir, bir araya gelir. Onu da bir araya toplandığı zaman akıl tam akıl olur. Ama bunun biri noksan kalırsa, isterse görünen parçalarından bir parçası noksan, isterse görünmeyen parçalarından bir parçası noksan olursa, o akıl kemale erişmiş, olgunlaşmış bir akıl değil, arızalı, sakat, noksan bir akıldır. Şimdi her fert, erkek ve kadın kendini muayene etsin bakalım. Aklı tamam mı yoksa noksan mı? Şu on parçanın onu da bir aradaysa aklın tamam kardeşim. Dokuzu var da biri yoksa aklında noksanlık var. Ne yap yap o biri de ara bul. Yavrum, çocuğum, kızım biraz duralım, susalım ne olur yani. Evet Müslüman kardeşim. Aklın beşi zahir, beşi batın olmak üzere on cüz'ünün olduğunu söyledik. Efendi kardeşlerim, bir el kaç parmağı var söyleyin bakalım. Beş. Allah esirgesin, bunun birisi olmazsa ne olur? El yine eldir ama noksan eldir değil mi? Aynı zamanda da bir çirkinlikleri veriyor yani Allah esirgesin. Parmağın biri olmadı mı bir çirkinlik de veriyor, bir arıza da oluyor. İkisi olmasa daha fena, üç olmasa daha fena. Allah esirgesin, bilekten kesik olursa o el fena. Hiçbir şey yaramaz. Ben bir adam gördüm, hala unutamıyorum o adamı. Allah'ın hikmeti, kollar omuzdan kesikti. İki kol omuzdan kesik.
İki ayak da kalçadan kesiliyor. Bir kütük caminin kapısına oturmuş böyle. Yanında da bir adam var. Dileniyorlar. Bünyan'da gördüm bunu, Kayseri'nin Bünyan ilçesinde müftiyken. İçim yandı. Allah'ımıza ne kadar şükretsek az olur ki ellerimiz var, ayaklarımız var, gözlerimiz var, kulaklarımız var, dilimiz var, dudaklarımız var. Ne kadar şükretsek az olur Müslüman. Vatandaş yardım edecek. Nasıl yardım edecek söyleyin bakalım. Omuzdan kollar yok, kalçadan ayaklar yok. Başka çare yok. Anca ona yardım eden, onun başında duran adama veriyor. Onun da böyle gömleğinin üzerine bir cöp dikmişler, büyükçe bir cöp. O adam da alıyor, el gördülük olarak oraya koyuyor. Tabii senin benim yanımda oraya koyuyor. Sen ben ayrıldıktan sonra oradan alacak, ne yapacak yapacak. Beynehu beynehu. Şimdi bu genç, yakışıklı, yüzü de güzel bir yavru. Bu ne yapacak şimdi topladığı parayı? Sorarım size, ne yapacak bu? Canı su istedi de bir bardak su içecek. Söyleyin, nasıl içecek bu adam suyu? Buna ancak merhametli bir insan bardağın içine su koy da götürür ağzına, bardağın da arkasını yukarı doğru kaldırırsa boğazına bir iki damla su akar, yoksa mümkün. Ne kadar acı. İkinci bir adamı gördüm. Kolları elleri yoktu. Fakat ayağı vardı onun. O öyle idman etmiş ki önüne konulan parayı ister kağıt para olsun isterse diğerinden parmaklarını ayaklarının parmağına kıstırıyor, kaldırıyor ayaklarını, buradaki cebinin içerisine koyuyor yani koyun cebine koyuyor. Ayağını öyle terbiye etmiş ki ayağının parmağıyla alıyor ve aynı adamı ayağının parmağıyla kahve içtiğini, su içtiğini görebilir. Ayağını öyle ayarlamış. Ve hatta ve hatta parmak, ayak parmaklarıyla dikiş diktiğini. Efendim, zor olmasına rağmen yine diğer elsiz ayaksız gibi değil. Şimdi gelelim biz mevzumuza. Akıl, onu görünen, onu görünmeyen olmak üzere, beşi görünen, beşi görünmeyen olmak üzere on cüzden müteşekkil. Herkes kendini kontrol ediyor. Ben de bir arayayım bakalım kendimde ne var ne yok.
Ama zahir. Feevveluha, birinci parçası es-sumtu. Akılın cüzlerinden birincisi susmakmış. Susan kimse akıllı, susmayan şu kadınlar da deli işte. Ben demedim ya bacım. Aha kitap yazıyor. Efendiler, söz bilirsen söyle kardeş, sözünden ibret alsınlar. Bilmezsen sükût eyle, seni bir insan sansınlar. Ne kadar? Söz bilirsen söyle kardeş, seni bir insan sansınlar. Bilmez isen sükût eyle. Evet. Söz bilirsen söyle kardeş, sözünden ibret alsınlar. Bilmez isen sükût eyle, seni bir insan sansınlar. Susmak ne kadar şey. Atalarımız öyle söylemişler. Konuşmak gümüşle, susmak altındır demişler. Hocam, pekala. Sen niye susmuyorsun diyebilirsin şimdi. Bak biz susuyoruz, akıllıyız ama sen susmuyorsun diyorsun. Efendiler, susulacak yer var, söylenilecek yer var. Bazı nasihatler susulduğu müddetçe sahibi akılsız. Ama söylenilecek yerde söylemez, söylenilmeyecek yerde söylersen sorun değişir. Sırası gelince söyleyeceksin, sırası gelince susacaksın. Buradaki sukut, susmak, lüzumsuz sözleri bırakmak, aklın görünür alametlerinden, eczalarından birisi boş sözleri bırakmaktır. Bitti. Boş söz vebaldır. Sana bir nas ile örnek vereyim, aklını başına. Uhud Muharebesi. Uhud Muharebesi. İslam tarihini okuduysan ciğerleri parça parça eden Uhud Muharebesi. Uhud Muharebesi'nde Müslümanlar şehit verdiler, gitmişti. Medine kan ağlıyor. Bir kadın da geldi Uhud'a. Bir tek yavrusu var. Başka hiçbir kimsesi yok. Yavrusunu arıyor. Şehitlerin arasında. Ve buldu. Buldu yavrusunu. Gövde bir tarafta yatıyor. Baş gövdeden ayrılmış.
Kanların, tozların içerisinde. Yavrusunun başını aldı kucağına. Çıkardı mendilini. Tozlanmış ve kanlanmış başın tozlarını, kanlarını siliyor yüzünden. Ve şöyle diyor: ne mutlu yavrum sana. Huzur-u Peygamberi'de onun şerefli livasının altında şehit oldun. Ne mutlu sana ki sorgusuz sualsiz cennete gideceksin diyor. Bunu duyan Peygamberimiz, ne mutlu sana ki sorgusuz sualsiz cennete gideceğin, gideceksin diye söylediğini duyan Peygamberimiz kadının yanına geldi, dedi ki, ne biliyorsun oğluyum dedi, sorgusuz sualsiz cennete gideceğini. Kadın dedi ki, ya Resulallah, İslam dini uğrunda senin bayrağın altında, senin komutayın altında şehit olan adamı Cenab-ı Allah sorgusu var. Peygamberimiz o zaman dedi ki Müslüman kardeşlerim, eğer şehit olduğu ana kadar dünyasına, ahiretine yaramayan bir söz söylediyse onun hesabını verecektir. Anladınız mı buradan? Dünyasına, ahiretine yaramayan söz konuştuysa Uhud dağının dibinde peygamberin komutasının altında şehit dahi olsa yine kurtaramıyor. O lüzumsuz konuştuğunun hesabını verme, vermeyince. Kardeşlerim, oturup da masaların başında, kahvehanelerde, meyhanelerde lüzumsuz konuşmayın. Allah rızası için lüzumsuz konuşmayın. Vebalı mesuliyeti çok. Bu kardeşiniz duyuruyor size. İşte aklın eczalarından bir tanesi neymiş benim kardeşim? Susmakmış. Hocam, ben ev hanımıyım. Ev işlerini yaparken okuyorum. Bunun mahzuru var mı? Hayır bacım. Allah razı olsun. Durmadan oku. Hem işine bak hem de oku. Evet. La ilahe illallah diyorum. Mahzurlu mu? Hayır bacım. Bir taraftan nakışını, bir taraftan dikişini yap, bir taraftan çorbanı pişirirken, bir taraftan evini süpürürken durmadan la ilahe illallah diye yolun açık olsun. Allah işini rast getirsin. Bulaşık yıkadığımız zamanlarda da suyu, suyu tuvalet Tuvalete karışıyor. Bunun mahzuru var mı? İşte bu sual biraz ağırdır. Mehma imkan yemek parçalarını, yemek kırıntılarını, ekmek parçalarını tuvalet çukurlarına kaçırmamaya çalışın bacım. Allah razı olsun sualım. Diğer kardeşlerim de duyuyor. Bunun önüne geçmek zor olmasına rağmen biraz dikkat edin. Madem ki hanımsınız, hakikaten hanımsınız, Allah razı olsun sorduğunuz için bu tuvalet çukurlarına kaçırmamaya çalışın yemek parçalarını. Tazim edin, hürmet edin. Yokluğu çok zordur. İslamiyet'e inancı olmayan bir kimseye yemek yedirmenin sorumu nedir? Bu suallarımın cevabını açıklarsanız memnun olurum. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İslamiyetini bilmeyen kimseye yemek yedirme. İşte benim kırdığım belimin kemiklerini.